Varislerde ilaç tedavisi var mı? Biraz bunu konuşalım. Normalde varis nedir? Kısaca bir hatırlayalım. Varis, bacağımızdaki toplar damarların kanı kalbe götürememesiyle ortaya çıkan bir hastalık. Bacaktaki damarlarda birikmesi gerekenden daha fazla kan beklerse işte o zaman sıkıntı ortaya çıkıyor. Bacakta bir ağırlık hissi, bir yanma, bir dolgunluk, bir huzursuzluk oluyor. İşte bu şikayetler mekanik problemler ve mekanik problemler zamanla ortaya büyük çapta geniş, kocaman varisler ortaya çıkıyor. Unutmayın ki hiçbir ilaç yok ki bu kapakçığı tamir etsin. O damarın içinde biriken kanın önünü kapatsın. Böyle bir tedavi yok. Normalde biz varis için tedavi olacağız. Ama her aşamasında çok ince kılcal varisten çok büyük kocaman varislere kadar biz ilaç desteği alıyoruz. Varisi olan herkes bilir, bir şekilde ilaç tedavisiyle karşı karşıya kalıyor. Çünkü variste ilaçlar destek ilaçlardır. Damar dışına sıvının çıkması, ödem, yanma, yangısal reaksiyonlar dediğimiz huzursuzluğun önüne geçer. Her aşamada biz bu ilaçlardan destek alırız. Belli aralıklarla bu ilaçlara ara vermek, kesmek gerekir. Mevsimsel bazı değişiklikler içerir. Başlanan ilaç ömür boyu kullanılması gereken ilaçlar değildir. Eğer bir hekime gittiniz, ilaç başlandı, artık takipte değilsiniz. Lütfen ilaçlarınıza devam etmeyin. Unutmayın, bunlar ilaç. Ne kadar bitkisel kökenli olsa da varis ilaçlarının bir kısmı bunlar ilaç. O nedenle hekim kontrolünde destek tedavi olarak evet ilaç tedavisi var. Ama asıl problem o kökü, o kaçak noktasını tedavi etmek, ortadan kaldırmak.